Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke besmaike ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Alim, ya Halim, ya Azim, ya Hakim, ya Kadim, ya Mukim, ya Kerim. Subhanek ya la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ya Seyyid-i Saadet, ya Mucib-i Davet, ya Veliyel Hasenet, ya Rafi'ad Derecet, ya Azimel Beraket, ya Gafirel Hatiyet, ya Dafi'al Beliyet, ya Sami'el Asvat, ya Mutiyel Mes'ulat, ya Alimel Sırrı vel Hafiyet. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ya hayral gafirin, ya hayran nasirin, ya hayral hakimin, ya hayral fatihin, ya hayral zakirin, ya hayral varisin, ya hayral hamidin, ya hayral razikin, ya hayral fasilin, ya hayral muhsinin. Subhanek la ilahe illa entel emanul eman, hallisna minen nar. Ya men lehül izzi vel cemal, ya men lehül mülkü vel celal, ya men lehül kudretü vel kemal, ya men huvel kebirul müteal, ya men huve şedidul mihal, ya men huve şedidul ikab, ya men huve seri'ul hisab, ya men huve indehu husnul sevab, ya men huve indehu ümmül kitab, ya men huve yunşus sehabet sikal. Subhanek la ilahe illa entel emanul eman, hallisna minen nar. Ve selke besmeke ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Gufran, ya Bürhan, ya Sultan, ya Subhan, ya Musta'an, ya Zel Menni vel Beyan, ya Zel Eman. Subhaneke la ilahe illa entel emanul eman, hallisna minen nar.
Ya men tevada külli şeyin li azametih, ya men istesleme külli şeyin li kudretih, ya men zelle külli şeyin li izzetih, ya men khada külli şeyin li heybetih, ya men inkade külli şeyin li mülketih, ya men dâne külli şeyin min mehafetih, ya men inşakkatil cibalu min haşyetih, ya men kâmetis semâvâtu bi emrih, ya men istakarratil ardu bi iznih, ya men la ya'tedi ala ehli memleketi. Subhanek la ilahe illa entel emanul eman, hallisna minen nar. Ya gafirel hataya, ya kâşifel belaya, ya muntehar recaya, ya müzzilel ataya, ya vasiyal hedaya, ya razikal beraya, ya kadiyel münaya, ya sami'aş şekaya, ya baises seraya, ya mutlikal üsera. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ya zel hamdi ve sena, ya zel mecdi ve sena, ya zel fahri vel beha, ya zel ahdi vel vefa, ya zel affi ve rıda, ya zel affi ve rıda, ya zel menni vel ata, ya zel fasli vel gada, ya zel izzeti vel beka, ya zel cudi vel name, ya zel fadli vel ala. Subhanek la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ve selke besmeke ya mani, ya dafi, ya nafi, ya sami, ya rafi, ya sani, ya şafi, ya cami, ya vasi, ya musi. Subhaneke la ilahe illa entel eman, el eman, hallisna minen nar. Ya saniye külli masnu, ya halika külli mahluk, ya razıka külli merzuk, ya malika külli memluk, ya keşife külli mekrub, ya ferice külli mamum, ya rahime külli merhum, ya rahime külli merhum, ya nasire külli mahzul, Ya satire külli ma'yub, ya melce'e külli mazlum. Subhanek la ilahe illa ent, el eman, el eman. Hallisna minen nar, neccina minen nar, ecirna minen nar, ecirna min külli nar. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hayırlı günler değerli dostlar. Bir Garip Yolcu'da ben Arif Yıldız sizlerle birlikteyim. Cenab-ı Hakk'a hadsiz hamdü senalar olsun.
Ne büyük nimet, ne büyük devlet Abdullah olmak. Yani insan kendini bir yere, bir şeye isnat ettiğinde oranın değeriyle değer alır. İşte nerede çalışıyorsun? Filanca şirkette. Nerede çalışıyorsun? Filanca şirkette. Hangi kurumda? Filanca bakanlıkta. Hangi kurumda? Filanca bakanlıkta. Hangi kurumda? Cumhurbaşkanlığında. Büyükelçilikte. Hangi büyükelçilikte? Filanca büyükelçilikte. Çalıştığın yerin itibarı sana da itibar kazandırır. Bu manada en büyük itibar, en büyük servet ve devlet Abdullah olmaktır. Allah'a kul olmak, Allah'a bende olmak, azat kabul etmez köle olmak. Yoktan var eden, bu kadar büyük nimetler ikram eden, bir elmayı yememiz için bütün kainatı bunun için altyapı olarak ihzar eden, o elmayı gören gözü, gösteren güneşi ışığı, tadan dili, kokusunu alan burnu, tadını alan dili, oradan istifade edebileceğimiz mideyi, ince kalın bağırsakları, onun istifade edip hücrenin içine kadar girebileceği bir mekanizmayı bize ikram ve ihsan eden Allah, bir elmanın arkasında bir kainat var.
Ve bizi ebediyen var edeceğini vaat ediyor. Ebediyen devam edeceğimizi vaat ediyor. İşte Hazreti Allah öyle bizim için muteber. Hazreti Allah bizim için öyle kıymetli. Hazreti Allah bizim için her şeyden daha fazla değer ifade ediyor ki, işte bir kul olarak sahibimizi, malikimizi, Rabbimizi, seyyidimizi, efendimizi, yedirenimizi, içirenimizi bilirsek, bulursak o zaman mutluluğun en üst sınırında yaşarız. Saadetin en geniş sınırında yaşarız. Bugün kelime-i tevhidin faziletine dair hadisi şerifleri bir nebze sizlerle paylaşmak arzu ediyorum. Mesele la ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Fakat bu la ilahe illallah öyle bir mana ki la ilahe illallah demişler, ölmüşler o yolda. La ilahe illallah demişler, dünyayı terk etmişler. La ilahe illallah demişler, maddi ve manevi her şeyden fedakarlık ve feragat mesleğine girmişler. İşte o la ilahe illallah sınırı olmayan, değeri ifade edilemeyen, ne tür bir ağırlık taşıdığı asla hududunun sonuna kadar gidilerek beyan edilemeyen bir zikirdir. Fâlemennehu la ilahe illallah. Nakşilerde, Kadirilerde, Rufailerde, Şazelilerde, Halvetilerde, Cerrahilerde, her yerde ve bütün Müslümanlar, hatta bütün insanlık, bütün zerrat-ı kainat la ilahe illallah der. Canlı cansız bütün varlıklar la ilahe illallah der. İşte bununla alakadar bir nebze tefekkür edelim. Hazreti Cabir naklediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle söyledi. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır ve duaların en faziletlisi de elhamdülillah'tır. Şimdi la ilahe illallah, arkadan elhamdülillah. Aliül Kari gibi zatlar diyorlar ki la ilahe illallah de, Allah bunu sana dedirdi, Allah'a minnetini, teşekkürünü elhamdülillah diye ifade etti. Şimdi zikrin en faziletlisi. Zikir nedir? Anmaktır.
Hatırlamaktır. Zikir aslında arkasındaki mana itibariyle unutmamaktır. Her daim aleminde canlı tutmaktır. Zikir, yani Allah'tan başka ilah yok. En faziletli zikir, La ilahe illallah. İşte Efendimizin beyanları, günde la ilahe illallah, 100 tane la ilahe illallah deyiniz, 33 tane la ilahe illallah deyiniz. Bundan alakadar çok hadis-i şerifler var. Şimdi Allah'tan başka ilah yoktur. Bu mananın altını doldurmak, bu mananın altını doldurmak çok eftal. Yani la ilahe illallah ne demek? Yani yağmur Allah yağdırıyor. Yani topraktan nebatatı Allah çıkartıyor. Yani rüzgarı Allah estiriyor. Yani arıları Allah çalıştırıyor. İpek böceklerini Allah çalıştırıyor. Benim beynim Allah çalıştırıyor. Gözüm Allah gördürüyor. Kulağım Allah duyuruyor. Dilimi Allah çalıştırıyor. Minicik et parçası burada tadıyor, burada koku alıyor, burada görüyor, burada hissediyor. Burada düşünüyor. Burada kalp, vücudun yaşaması için çalıştırılıyor. Şimdi bunu yapan, bütün kainatın tedbirini gören, aslında la ilahe illallah şu demek. La halika illallah, Allah'tan başka halik yok demek. Demek ki yaratanlar Allah yaratıyor. La razıka illallah, Allah'tan başka rızık veren yok demek. Rızıkları Allah veriyor. La bariya illallah, her şeyi en bedi, en mükemmel var eden. La saniye illallah, bütün sanatların sanatkarı Hazreti Allah'tır demek. Yani aslında la ilahe illallah öyle bir zikir ki Allah lafzı ifade edildiği için ve Allah ismi camidir, ismi hastır. Yani bütün esma içindedir. O zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın la ilahe illallah'ının içerisinde bütün alemleri terbiye eden, bütün alemleri tedbir eden, semadan yağmuru yağdıran, göreceğimiz gözleri bize ihsan eden, işleyeceğimiz kulakları bize ikram eden ve men yudebbirul emr, alemin tedbirini gören, alemin tedbirini gören, yani hücreyi o çalıştırıyor, beynimin hücrelerini, onun içindeki nöronları, nöronların içerisindeki sinapsları o çalıştırıyor. Atomun içindeki elektronu, nötronu o döndürüyor. 1 trilyon galaksi var diyorlar. Her yıl yeni rakamlar ekleniyor da 1 trilyon galaksi var diyorlar. Şimdi her galakside de 1 trilyonu aşkın yıldız var. Yani rakamların büyüklüğü.
100 milyar yıldır ışığı bize gelmeyen, 100 milyar yıldır ışığı bize gelmeyen gezegen var diyor ilim adamları. Şimdi bütün bunların aynı anda tedbirini gören, aynı anda mükemmel bir şekilde her şeyini idare edip sürdüren kimdir? Kayyumiyetiyle sürdüren kimdir? Yani Cenab-ı Allah la ilahe illallah'tan hissemizi ziyade eylesin. Yani Efendimizin zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır. Duaların en faziletlisi elhamdülillah'tır hadisi bize muazzam bir alem açıyor. İnşallah bir ilahi arasıyla sizi dinlendirelim. Birliklerimiz devam edecek efendim.